Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri <laughs> var. Miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Aferin kızıma benim. Aferin. Aferin benim kızıma.
Mükemmel, harikulade. <laughs> Şahane bir ses, üstelik eğitimsiz. Bir de eğitim alsa. Soner'cim kesinlikle Deniz'i konservatuvara gönderiyorsun. Oradan da Avrupa'ya.
Geldiğini duymadık. Hoş geldin.
<laughs> Bölmek istemedim. Habersiz geldim. Kusuruma bakmazsın değil mi?
<laughs> Estağfurullah.
Bugün mimarlarla toplantımız var. Öncesinde seninle bir oturalım konuşalım istedim.
Tamam, sen öyle uygun gördüysen.
Çıkalım mı?
Çay içelim mi? Vaktimiz var herhalde.
Ah tabii. Çok memnun olurum.
Geç. Nazlı bize bir çay getirir misin canım?
Tabii Soner Bey. Alo. Bir dakika bekleyin. Bahar Hanım telefon size.
Kim?
Seda'nın ev sahibiyim dedi.
Kadın mı erkek mi?
Kadın.
Tamam. Alo. Merhaba.
Soner, ben düşündüm de.
Filiz bir saniye.
Tamam anladım. Ben gelirim. Haber verdiğiniz için çok teşekkürler.
Ne oldu, mesele mi var?
Seda benim önceden ev arkadaşımdı.
Ha?
Çok hastaymış.
Geçmiş olsun, nesi var?
Soğuk algınlığıymış. Soner Bey, izin verirseniz ben bir Seda'ya uğrayabilir miyim?
Efendim? Ben birazdan çıkacağım. Süleyman da yok. Bilemedim ki.
Ben Nazlı ablamla kalırım baba.
Yalnız mı gideceksiniz tek başına?
Evet.
İyi, tamam o zaman taksiyle git gel, tamam mı?
Merak etmeyin, sokağa ilk defa çıkmıyorum ya. İzin verdiğiniz için teşekkür ederim. Hemen dönerim.
Tamam, dikkat et.
Tamam.
Soner, çok tatlısın. Çevrendeki insanlarla bu kadar ilgilenmen çok hoş. Çok mersi.
Hadi gidelim artık.
Çay içiyorduk.
Zaman kaybetmeyelim. Acelemiz var.
Demin dedin ya.
O demindi, geçti. Şimdi başka. Hadi.
<laughs> Ay Soner sen çok hoşsun ya. Tamam o zaman kalkalım. O zaman arabayı sen kullan.
Pekala.
Ah, bu sizin bakıcı değil mi?
Evet Bahar. Bahar'ı da alalım. Onu gideceği yere bırakırız.
Bu kadar da fazla değil mi ama?
Niye canım? Vaktimiz var nasıl olsa.
Sen daha demin bir yudum çay içirmedin bana aceleden.
O demindi, geçti. Bahar, hadi bin.
Ben gidiyordum ama.
Biz de duracak değiliz canım. Hadi bin arabaya.
Ben şurada ineyim.
Hangi ev?
Şurası.
Şu mu? Döneceğin zaman eve telefon et, sana arabadan... Vazgeçtim, beraber gidiyoruz.
Soner?
Soner Bey ne oluyor?
Toplantıya beraber gideceğiz. Ondan sonra ben seni arkadaşını bırakırım, tamam mı?
Tamam değil deme şansın var mı?
Var ama bir işe yaramaz.
Soner ben yanlış anladım galiba. Bakıcı Bahar bizimle toplantıya mı geliyor?
Evet, otur bir köşede, ne oldu?
Soner sen...
Evet.
Ne? Evet ya. Evet ne?
Evet. Deli, dengesiz, uçuk kaçık. Böyle bir insanım ben, evet.
Güneş ışığını binanın her yanına dağıtmak için ortada bir boşluk olacak. Ve bu boşluk aynı zamanda oyun alanı olarak değerlendirilecek.
Zemin katın alana bakan yüzeylerini taşıyıcı niteliği olmayan dekoratif duvarlarla çevreleyerek değişken kullanım ve uygulamalara uygun bir hale getirmeyi de düşünüyoruz.
Özür dilerim.
Peki çocukların oynamaları, eğlenmeleri için, yani ne bileyim sosyal faaliyetler için bir şey olacak mı?
Tabii kapsamlı oyun ve spor alanı olacak.
Evet, açık alanlar, aynı zamanda bir tane de kapalı spor alanı.
Bahar sen ne düşünüyorsun?
Ne? Neye ne derim ben? Kusura bakmayın, ben başka bir şey düşünüyordum da.
Projede diyorum. Çocukların sosyal faaliyetleri için neler yapılabilir?
Ha. Dans stüdyosu olsun. Bir de çocukların gösterilerini sergileyebilecekleri bir salon. Çok güzel bir sahnesi olsun. Işıklar, alkışlar. Sevinmeyle üzülmeyi aynı olgunlukta karşılamayı öğrensinler.
Duydunuz işte. Bunlar da olacak.
Ya ne gerek vardı bu kadar şeye? Niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım ki. Soner Bey'e teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sağ olun Soner Bey.
Rica ederim.
Seda, bir şeye ihtiyacın var mı?
Dinlenmem gerekiyormuş, öyle dedi doktor.
Dinlen, dinlen de. Kim ilgilenecek seninle?
Bizim ev sahibi çok iyi bir insandır biliyorsun. O devamlı geliyor, yardım ediyor.
Tamam. Ben zaten uğrayacağım yine. Şimdilik bize müsaade.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Bahar'cığım gitmeden bana şuradan bir mandalina uzatıversen o zaman. Al bakalım. Uyuzun teki demiştin. Adam bayağı çakı gibi be. Şişt, duyacak. Ne bu?
Çalışamayacaksın bir süre, ihtiyacın olur.
Olmaz, al.
Lütfen. Dinlenmen lazım. Parayı nereden bulacaksın?
Sağ ol. Görüşürüz.
Merhaba.
Ziya?
Bahar, seninle konuşmak istiyorum.
Olmaz, git lütfen.
Bahar, konuşmamız lazım.
Git dedim.
Bahar lütfen.
Git buradan hadi.
Bu Bahar'la benim aramda. Sen ne karışıyorsun ya?
Bahar seninle konuşmak istemiyor, duymuyor musun?
Sen kimsin be? Çekil şuradan.
Bahar'a ulaşmak için beni kullandın. Benim en değerli hatıralarımı malzeme yaptın.
Ben Bahar'ı seviyorum. Sen bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Git buradan.
Bahar, İkimiz için yaptırdığım evi bitirdim. Ev bitti. Seni bekliyor. Ben de özgürüm artık.
Seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Yalvarırım dön bana.
Gidelim lütfen. Özür dilerim.
Neden?
Kişisel dertlerimle canınızı sıktığım için.
Sen canımı sıkmadın. Ziya sıktı. Ayrıca bir adam benim yanımdaki kadının yolunu keserse bunu kişisel olarak da dert ederim. Senin için bir sakıncası var mı?
Yok.
İyi. Girelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.